Ichcha? Ichcha! Ichcha ne oldu? Neden, neden ağlıyorsun?
Tapu Vanş.
Ne olmuş Vanş abiye?
Vanş gitti.
Gitti mi? E, nereye gitti? E, gitti mi? Nasıl? Hiçbir şey anlamıyorum Ichcha. Ne demek istiyorsun?
Ben de hiçbir şey anlayamıyorum Tapu. Hiçbir şey anlayamıyorum. Ben, ben her şeyi yazmıştım. Eve, eve gelmişti Tapu. Beni, beni kabul etmişti. Geçmişimi kabul etmişti. Şimdi ne oldu? Ben ne yaptım? Neden böyle yaptı bana? Niye böyle yaptı diye? Niye çekip gitti?
Hadi ağlama artık. Gel canım.
Niye?
Hadi gel Ichcha.
Niye yaptı?
Merak etme. Her şey düzelecek. Hadi kalk şimdi.
Neden?
Hadi içeri gidelim. Hadi Ichcha lütfen.
Neden bırakıp gitti Tapu? Neden böyle yaptı bana?
Ichcha.
Neden söyle?
Ichcha ağlama bak duyacaklar şimdi.
Niye?
Hadi. Hadi içeri gidelim.
Niye?
Hadi canım bak uyanacaklar şimdi. İçeri gidelim hadi.
Neden? Neden böyle oldu? Neden?
Ichcha, Ichcha sakin ol.
Neden böyle oldu? Hayır. Hayır.
Korkma.
Hayır, böyle olmamalıydı. Olmamalıydı.
Ichcha bir şey olduğu yok. Korkma lütfen. Merak etme her şey düzelecek.
Tapu, Tapu geri döner değil mi? Döner değil mi? Ben ondan bir şey gizlemedim. Neden böyle oldu Tapu? Neden şimdi bir anda böyle değişti bana karşı? Ben, ben ona o mektupta her şeyi olduğu gibi yazmıştım Tapu. Ge- geçmişimdeki bütün bütün gerçekleri ona yazdım ben. Neden? Neden böyle oldu? Niye böyle yaptı Tapu? Niye yaptı?
<laughs> Yeter artık Ichcha. Hadi.
Ichcha tamam. Yeter. Hadi artık ağlama lütfen. Bak ben senin yanındayım.
Hani Tapu? Tapu, ben ona her şeyi anlatmıştım. Niye böyle oldu Tapu? Ben ona her şeyi yazmıştım.
Artık ağlama Ichcha. Yeter. Bak ben senin yanındayım. Her şey düzelecek. Söz, söz veriyorum. Bana inan Ichcha. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Ichcha, Ichcha tamam, sessiz ol. Ağlama artık, yeter. Veer Vanşabi getirmeye gitti, tamam mı? Her şey düzelecek, hı? Ben sana bir bardak su getireyim, tamam mı? Burada bekle, tamam?
Benim için önemli. Bunu nasıl önemsemem ha? Meğerse benim evlendiğim kız kardeşimin eskisiymiş. Bunu nasıl önemsemeyeyim söylesene.
Ben sadece İçcha'yı seviyorum. Bu dünyada yalnızca Ichcha benim karım olabilir. Başka kimse onun yerine geçemez. Kimse de bu fikrimi değiştiremez. Bu benim son kararımdır. Senin anlayacağın, ben bu evliliği tanımıyorum artık. Ben bu evliliği tanımıyorum artık. Ben bu evliliği tanımıyorum artık.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।